Şimdi MEB'in denemelerinden iki tane integral sorusu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi size burada bir tane eğri verilmiş. Tamam mı? Burada grafik verilmiş. Bizden buranın alanları isteniyor. Peki ne isteniyor bakalım. Bakın 3 ile 5 arasında fx çarpı dx'in integrali. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? 3 ile 5 arasında fx eğrisinin altında kalan alan isteniyor. Peki bak burayı biliyorsun. Genelde burada sıkıntı yok. Asıl sıkıntı burada. Tersindeki integral. Arkadaşlar tersinde de y'den bakacaksın bu sefer. Normalinde x ekseninden bakıyorsun. Ters fonksiyon olduğu zaman bak burada tersinde diyor. Ne yapacağız? Y ekseninden bakacağız. 4 ile 6 bak. Y ile nereye bakacağız? 4 ile 6 arasında fx eğrisinin altında kalan alan isteniyor. Bak burada düzgün bir şekil var mı? Var. Dikdörtgen var değil mi? O zaman bak buradaki tüm dikdörtgenden buradaki kırmızı dikdörtgen alanını çıkarsam mavi bölgeyi bulur muyum? Bulurum. O zaman büyük dikdörtgene bakalım. Bak burası 6, burası 5, 6 kere 5 30. 30'dan neyi çıkaracağım abi? Şuradaki kırmızı bölgenin alanını çıkaracağız. 4 çarpı 3 12, 30'dan 12 çıkarırsak sonuç 18. Yani neyin ne olduğunu bilirsen çok basit oluyor soru. Şimdi bak buradaki soru çok güzel ve biraz işlem istiyor. Dikkat et, hadi başlayalım. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere. A ve B pozitifmiş. Bak buna dikkat et. Bu bir. Sonra diyor ki dik koordinat düzleminde y eşittir ax kare artı b eğrisi ile y eşit 0, x eşit 0, x eşittir 4 doğrular arasında kalan bölgenin alanın 4, 0 ve 0, b noktalarından geçen doğru ile alanları oranı 3 olan iki bölgeye ayrılıyor. Bak şimdi şu eğri nasıl bir eğridir? Bir paraboldür. Ama r'si sıfırdır. Neden? X yok çünkü. İstersen bunu şurada bir çizelim. Bak şunu şuradan bir çizmeye çalışalım. A ve B pozitif olduğu için kollar yukarı doğru ve arkadaşım tepe noktası y ekseni üzerinde olması lazım. Çünkü r'si 0. Şuradan geçsin. Bak şöyle bir eğri olsun. Peki soru ne diyor? Diyor ki y eşittir 0, y eşittir 0 burası, x eşittir 0 burası ve x eşittir 4. X eşittir 4 neresi olsun? Aha da şurası da olsun. X eşittir 4. Ve 4'e 0 ve 0'a b noktalarından geçen doğru ile alanları oranı 3 olan iki bölgeye ayrılıyor. Bak şimdi b burasıydı değil mi? Çünkü x yerine 0 yazarsam b. 0'a b burası. Burası da 4'e 0. Bu iki noktadan geçen ne istiyor? Doğru var. Bu doğru şu bölgeyi alanları oranı 3 olan iki bölgeye ayırıyor.
Bak burada bir tane dik üçgen oldu mu? Oldu. Bu ne anlama geliyor? Bak burası B, burası 4. 4 kere B, 4B. 2'ye böl 2B. Buranın alanı 2B. O zaman buranın alanı 3 katı ne olur? 6B olur abi. O zaman bak buradaki alan 8B. Buradaki alanı ben bulabilir miyim? Bulabilirim. Bak integral 0'dan 4'e fx çarpı dx diyebilirim. Fx belli. O zaman yazalım abi. Ax kare artı b çarpı dx 0'a 4. Şimdi integral alıp kime eşitleyeceğim arkadaşlar? 8b'ye. Hadi integralimizi alalım. A çarpı x üzeri 3 bölü 3 artı bx. Belirli integral olduğu için yazmayacağım. C yok. Burası 4, burası 0. Bu kime eşitmiş gençler? 8b'ye. Peki 4 yazarsam ne gelecek? 64 bölü 3a artı 4b. Burada 0 yazarsam arkadaşlar 0 olur hepsi. Eşittir 8b diyelim. 8b. Bilinenler bir tarafa, daha doğrusu b'leri bir tarafa alalım. 64a bölü 3 eşittir 4b'ye. İçler dışlar çarpımı yaparsam şuraya yazalım arkadaşım. Yukarı yazayım. 64a eşittir 12 tane b'ye. Şimdi buraları sadeleştirelim. Kaça bölelim arkadaşlar? 2'ye bölersem 32a, 2'ye bölersem 6b. Tekrar 2'ye bölelim. Buradan 16a, buradan 3b. İşlem hatası yapmadık bence. O zaman arkadaşlar A'ya 3 diyeceğiz, B'ye 16 diyelim. Hani oran istediği için önemli değil. 3K 5 3K'ya 16K da diyebilirsiniz. Burası 3, burası 16, burası arkadaşlar 3, burası 16, 19 bölü 13 gelir cevabımız. Bu MEB'in denemelerinden bir soru. 3 adımdakilerden. Ben çok beğendim. Sınav tadında güzel bir soru. Umarım açıklayıcı ve anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.